Ee, burada yarışmak güzel. Tabii sonuçta her ne kadar da benim yarıştığım klas olmasa da Türkiye Şampiyonası'na katılmak Akyazı'da çok güzel.
Peki Kenancığım, başarılar, kolay gelsin, tebrikler.
Teşekkür ederim.
When I shake it, I'ma steal out the show. Come on, baby, run, run, run. Quiero eso, dale long, long, long. Wind it up, baby, wine, wine, wine. Take it slow, do it one more time. Feel the rush, perfect moment like Kodak. Feel around my camara, Tamara. Feeling like you never felt before.
Semih Temeltaşı, Türkiye Özellikle Motosiklet Federasyonu Yönetim Kurulu üyesi. Efendim öncelikle sizi kutluyoruz. E, coşkulu güzel bir gün motosiklet e, sporları adına. Neler söyleyeceksiniz bu genç e, Kenan Sofuoğlu abilerini örnek alan çocuklarımız nasıl bir yarış içerisindeler? Biraz da bu pistin e, hikayesini bize anlatır mısınız?
Şimdi evet, aslında hikayesinden başlamak çok doğru bir şey söylediniz. Ben öncelikle e, Kenan Sofuoğlu'na e, sporcu bir ailenin ve Kenan Sofuoğlu'nun böyle bir alanı e, ki burası bataklık bir alandı, böyle bir alanı değerlendirip Türk sporuna, motor, motosiklet sporlarına kazandırdığı için gerçekten teşekkür ediyorum. Şimdi e, şundan da bahsetmek istiyorum. Tabii Kenan'ın katkıları yanında e, buranın belediye, e, Akyazı Belediyesi, e, Sakarya Valimiz ve tabii diğer e, Türkiye Motosiklet Federasyonu e, Federasyon Başkanı Bekir Yunus Uçar'ın buranın yapımında çok büyük katkıları var. Ben hepsine de tek tek teşekkür ediyorum. Şimdi yarışlarımıza gelince gerçekten Türkiye'de e, bu tip süpermoto ve bu tip e, pistlerimiz maalesef yok. E, buradaki yarışçılarımız görüyorsunuz çok büyük bir zevkle sadece kendilerine, kendileri için bir yapılmış pistte e, antrenman ve yarış yapmaktan çok büyük haz duyuyorlar ve gurur duyuyorlar. Bizim maalesef Türkiye olarak bu tip pistlere ve alanlara çok büyük ihtiyacımız var. E, Federasyon Başkanımızın da katkılarıyla ardı arda gelen e, yapılan pistlerimiz olacak ve biz de e, Avrupa ve Doğu Avrupa'da gerçekten ki şu anda Avrupa'da yarışan ilk üçe giren yarışçılarımız da var Süpermoto'da. Bir yerlere hep beraber geleceğiz. Burası gördüğünüz gibi bin dört yüz bin beş yüz metreye yakın bir pist, kilometreye yakın bir pist. Aslında e, büyük motorlar için ama değil ama süpermoto ve küçük e, eğitim pisti olarak kullanacağımız ideal bir yer. Bugün görüyorsunuz tamamen ambulanslarımız var, e, güvenlik tedbirlerimiz, hakemlerimiz ve e, çok büyük standartla güvenlikleri olan bir pistte e, ilk defa çok güzel bir yarış çıkarıyoruz. Hep beraber sizler de varsınız ki geldiğiniz için teşekkür ediyoruz biz de sizlere.
Ya ortam güzel, her şey güzel.
Evet.
Bugün e, gençlerden biraz e, bahsetmem gerekirse niye bekliyorlar?
Evet.
Bunlar şu anda altmış beş C C'de Türkiye'nin gururları. Görüyorsunuz hepsi de Türkiye'nin gelecekteki bizi Avrupa ve dünya şampiyonalarında temsil edecek minikler, gençler bunlar altmış beş C C'de ve bunlar geliyorlar alttan müthiş şekilde geliyorlar. Biz de e, bu kardeşlerimize, bu gençlere büyük destek sağlıyoruz federasyon olarak ve bir yerlere getireceğiz. Göreceksiniz bunlar dünya şampiyonalarında, Avrupa şampiyonalarında boy gösterecekler.
Cola, move your body, baby, take me ahora. Come to me, cause you like my Sephora. I'm a freaky tonight, on the Sephora.
Evet, e, Sayın Semih Başkan, nasıl görüntüler? İyi çalışmış mı ekip?
Vallahi Mehmet Hocam, ben ekibinizi ve sizi kutluyorum. Gerçekten burada e, pistin her tarafındasınız. Yani pistin bütün, biraz da yukarıdan kuleden de çekmişsiniz, aşağıdan da var.
Evet, evet, evet.
Pistin her tarafındasınız ve e, inanır mısınız motosikletlerin o dans edişini, o kaymalarını e, hiç kaçırmamışsınız. Elinize sağlık diyorum ben.
Kenan'ın e, jenerik özellikle şak görüntüleri.
Kenan'ın tabii gerçekten tabii onun da güzel bir vücut dili var. Motosiklet kullanırken müthiş böyle bir hareketleri var.
Evet, evet, evet.
Hiçbirini kaçırmamışsınız. Elinize sağlık.
Ebru Hocam, siz nasıl buldunuz motosikleti?
Ee, Bence de güzel bir çekim. Motosiklette zaten e, insanların ilgilendiği bir yarış ve bu görüntülerden anladığım kadarıyla yarışı gözlerimizde heyecanlı hissettik.
Evet. Evet. Hocam e, telefon hattımızda özellikle Türkiye Otomobil Sporları Federasyonu adına e, rally'de bir kraliçe var. Tabii ki e, onun bir mesajı var. yedi dokuz Ekim'de müthiş bir e, etkinlik olacak ama telefon hattımızda Sayın e, Burcu Çetinkaya var. Rally kraliçesi diyoruz kendisine. Sayın Çetinkaya, iyi akşamlar efendim.
İyi akşamlar. Herkese iyi akşamlar.
Öncelikle çok büyük bir katkınız oldu. Siz orada tabii Press Cup'a yetiştiniz ama sizin elinizden Tek Rumeli T V ikincilik kupasını aldı. Ama tabii Kenan'a vermiş olduğunuz bu destek çok önemli. Çünkü siz de hemen hemen aynı mesleğin içerisinde otomobilde yarışta bayrağı önde taşıyorsunuz. Peki Çetinkaya'nın programında biz biliyoruz ama Tek Rumeli T V ekranlarından canlı yayında E, neredeydik, neler yapacağız, yarın Çetinkaya neler düşünüyor efendim?
Ee, öncelikle Kenan'ın pistiyle ilgili gerçekten orada olmak, hani aynı sporu yapmamız yapmamamız hiç önemli değil. Böyle başarılı, böyle disiplinli ve böyle örnek bir sporcunun açtığı böyle bir tesiste bulunmak benim için çok büyük bir keyifti. Ee, ve her türlü desteği her zaman da vermek isterim. Ee, bunun dışında bizim programımız e, Kopilotum Çiçek Güney ile beraber bu önümüzdeki hafta sonu yedi dokuz Ekim tarihleri arasında İskoçya'da yapılacak olan e, kıtalar arası rally şampiyonasına katılacağız. Burada yaklaşık kırk beş ekip arasında yarışan tek e, bayan ekip olacağız. Tek bayan pilot olacağım ben de. E, çok heyecanlıyız çünkü çok zorlu bir e, çok zorlu bir şampiyona ve bu şampiyonaya tekrar geri dönüyoruz. Özellikle de Türkiye Tanıtım Fonu, e, Gençlik ve Spor Bakanlığı, Spor Toto e, desteğiyle ve tabii ki sponsorlarımızın desteğiyle bu şampiyonaya geri dönüyoruz. O yüzden de e, benim için çok e, çok heyecanlı günler şu an. Sürekli antrenman yapıyorum. O yüzden sizlerle olamadım. Çok orada olmak isterdim. Ee, sabah akşam antrenman yapıyoruz. Konsantrasyon antrenmanları yapıyoruz. Geçen sene yarıştığımız yarışın daha önceki kamera görüntülerini seyrediyoruz ki e, daha başarılı olalım. Geçen sene bu yarışta yedinci olup bu şampiyonada puan alan, e, bu şampiyonanın tarihinde puan alan ilk kadın ekip olmuştuk. E, şimdi biraz daha iyi sonuçlar elde etmek olacak hedefimiz.
Evet e, sevgili Burcu Çetinkaya, gerçekten Türk e, kadınının iki bin on e, yılını e, özellikle sporda damgasını vurdu bayanlarımız. Nevin Yanıt, Gülsüm Tatar, tabii e, burada Melis Mey, tabii e, Elvan Ebelegesse, tabii Nurcan Taylan e, bu, e, şeyde halterde. Şimdi e, pistlerde de senin çok büyük başarıların var. Öncelikle şu an hareket halindesin sanıyorum, e, havaalanında bir seyahat var, bir kamp var. Biraz kampın süresini ve e, niteliklerinden bahseder misin?
Aslında havaalanında kamp yüzünden değil. Kamp, e, şimdi biz pazartesi günü yarış alanına gideceğiz İskoçya'ya ve e, orada e, antrenmanlara başlayacağız. Fakat onun öncesinde ben İstanbul'da e, hem fiziksel antrenmanlarla hem konsantrasyon antrenmanlarıyla sabahtan akşama kadar e, bir nevi e, kendi evimde kamptayım zaten. Fakat e, bu yüzden bu yoğunluktan ailemi göremiyorum. E, baba, babacığım, babacığımı çok uzun zamandır göremiyorum.
Evet.
O bir seyahatten dönüyordu. Bari yolda göreyim dedim. O yüzden <laughs> havaalanından onu karşılayıp e, eve bırakana kadar en azından onunla hasret gidermiş olacağım. Hani yolculuğun e, amacı o.
Evet. Peki e, Burcu Çetinkaya bu yedi dokuz e, özellikle Ekim'de hedeflerinde ne var? Yüreğinde neler var?
E, çok özür diliyorum. Bir, bir daha alabilir miyim soruyu?
Burcu, bu şampiyonada özellikle e, tabii bu e, yedi dokuz Ekim'de yapacağın e, bu etkinlik senin için çok e, şey, şeyler ifade edecek. Aslında röportajların biraz sonra gelecek, Akyazı röportajların. Orada kötü bir sezon geçirdik.
Hı?
İnşallah bir daha geriye dönmeyeceğiz. Hedeflerimize başarılar var demiştin. Yeni bir sayfa açtın. Peki bu e, aktivite senin için hedef olarak ne koydun? Yani sıralamada nereleri hedefliyorsun?
Öncelikle hedef yine tabii ki bu şampiyona geçen sene daha az katılım vardı. Özellikle e, Süper iki bin sınıfında çok daha az katılım vardı ve yedinci olmayı başarmıştık. E, bu sene aynı yedinciliği sağlamak bile hiç de kolay olmayacak ama öncelikle hedefimiz puan alabilmek. Yani ilk sekize girip e, tekrar e, I R C klasmanında e, bir Türk pilotun adını ve bir e, Türk ekibin ve bir Türk bayan ekibin adını yazdırmak olacak öncelikle hedefimiz. E, bu, tabii bunun dışında sonrasında da devam edecek yarışlarımız.
Evet.
Tekrar geri döndük. E, bir sonraki yarışımızda üç beş Kasım tarihleri arasında Güney Kıbrıs Rallisi, daha sonrasında da Aralık başında e, Orta Doğu Şampiyonası'nın bir ayağı olan Dubai Rallisi'ne katılacağız.
Evet.
O yüzden de e, bu yarışı tabii aynı zamanda o yarışlara da bir hazırlık olarak düşünmek lazım. Skoda Fabia Super iki bin e, otomobille bir test yapmıştık daha öncesinde ama ilk kez bu otomobille yarışıyor olacağız. Ee, dediğim gibi öncelikle hedefimiz puan almak, sonrası da her, her yarışta biraz daha iyiye gitmek.
Evet. Peki Burcu, çok teşekkürler. Başarılar diliyoruz. Yolun açık olsun. Yüreğin, e, heyecan hiç bitmesin. Tabii gelir gelmez bu güzellikleri başarılarla taçlandırarak e, spor penceresinde paylaşmak üzere. Hayırlı akşamlar, başarılar.
İnşallah diyelim. Herkese hayırlı akşamlar. Sevgiler.
Teşekkürler. Teşekkürler. Evet tabii e, Çetinkaya'nın da o günkü açılışta e, çok önemli katkıları oldu sevgili başkan. Peki e, özellikle ben hemen e, Sayın Koç'a dönmek istiyorum. Türkiye'de bayan hakem olmak, özellikle uluslararası hakem olmak e, yürek ister, zaman ister, tecrübe ve deneyim ister. Siz e, Türk hakemliğinde, boks hakemliğinde e, background'unuza, e, background'unuza bu şey, e, gelişmeleri katarken hangi safhalarda, hangi aşamalardan geçtiniz?
Öncelikle söylediğim gibi e, sporun içinden geliyorum, boks yaptım. E, onun tabii ki avantajları oldu. E, ve camiayı tanıyordum.
Evet.
Camiamızla e, gurur duyuyorum. Gerek antrenörlerimiz, gerek sporcularımız hepsi çok beyefendi. Hakem arkadaşlarım öyle. E, daha on dokuz yaşında başladım hakemliğe ilk olarak. E, ve tabii evinizden ayrılıyorsunuz. Sürekli farklı şampiyonalara gidiyorsunuz. Orada herkes sahipleniyor ve evinizdeki gibi hissediyorsunuz. Bundan dolayı hani bir güven sıkıntısı falan yaşamadım. Üstelik e, hocalarımız, e, gerçi tek benim değil, tüm hakemler çok elit düzeyde yetiştiriliyor. Belli sınavlardan, sürekli bir sınavlardan geçiyorsunuz. Bölge hakemi olmak için bir sınav, millilik için bir sınav, uluslararası hakem olduğunuzda e, sınavlar ve her maçta puanlamalar oluyor.
Evet.
O yüzden e, Türkiye'de uluslararası hakem olabilmek biraz zor. Çünkü hep belli bir çizgide ve belli bir düzeyde insanlar seçiliyor.
Yani camiamız çok iyi ve güvenilir bir camia olduğu için, başkanlarımız sahip çıktığı için. Ee, hani dediğim gibi şu anda da çok tecrübeli hakemlerimiz de var. Onlar da genç hakemlerin yetiştirilmesinde emekleri sonsuz.
Evet.
Bize çok saygı duyuyorlar. E, maçtan hemen indiğinizde de e, görüşlerini alabiliyorsunuz.
Yani o gün o anki ringdeki performansınız gibi o anda bir interaktif paylaşım, bir analiz, maç analizi olabiliyor diyorsunuz.
Yani hı hı, evet, evet. Hı hı. Yani gelişimimiz e, tek başımıza olmuyor. Ben öyle demek istiyorum kısacası.
Evet.
Yani e, sporcumuz da bize çok katkıda bulunuyor. Antrenörümüz de, hakem arkadaşlarımız bile bizim ilerlememiz için yardımlarını, desteklerini ve görüşlerini esirgemiyorlar.
Evet.
Yani ben bugün buradaysam bunda camiamızın etkisi çok büyük. Tabii ki ailemin, annem, babam e, ve eşimin de öyle.
Hepsinin tabii katkısı.
<laughs>
Evet. Peki e, Zeki